Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Hami haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Hami haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Hamit Haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Hamit Haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla Sen kuruttuysan, Sami saydı sen de alkışlan. Şimdi tertemiz oldun alkışlan. Şimdi tertemiz oldun alkışlan. Şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun. Sami saydı şimdi uykuya.